Arkadaşlar herkese merhaba. Bir Etherium Mining ofisimiz var. Daha doğrusu arkadaşımın ofisi var. Onun vasıtasıyla size bu işin nasıl olduğunu, nasıl döndüğünü falan göstereceğim. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Soru işaretleri olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışır ve arkadaşıma sorar. O zaman arkadaşıma göre sorar, ona göre cevaplamaya çalışırım. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar sistem genel itibariyle böyle. Ofis şu şekilde. Burada toplamda kaç? 60 tane mi Fatih Hocam? Fatih Hocam işin beyni de burada.
66.
Beyni de Fatih Hocam da burada 66 tane. Şöyle bir sistem mesela burada kaç tane var? 4, 6, 9, 12. Altta power'ı ve anakartı var da burası biraz karışıkmış. Hemen şuraya geçelim. Mesela bir ekran kartını örnek verelim. Ekran kartlarından biri şöyle. Anlık fiyatı 6500 lira bandında. Şöyle 1070 Ti'lerimiz var. Doğru mu hocam?
Evet.
1070 Ti. Şunlar nedir hocam?
Onlar 1070 Ti, diğerleri 1070.
Diğerleri de Zotaklar 1070 Ti'ymiş arkadaşlar.
Zotaklar 1070 Ti.
Şöyle bir power oluyor. Şurada anakartı var. RAM'i ve işlemcisi zaten fanın altında. RAM'i de şurada. Bu arkadaş şu şekilde her biri ekran kartı ortalama kaç dolar üretebilirler? 3 dolar. Ortalama 3 dolar üretiyor arkadaşlar. Şu arkadaş mesela 5, 9 daha 27 dolar. Günde 27 dolar şu sistem üretebiliyor. Bunun gibi burada 1, 2, ekran kartları değişiklik gösterebiliyor. En iyi ekran kartlarının Asus olduğu söyleniyor. Şurada şöyle şeylerimiz var. Şuradan şöyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle sistem işliyor oluyor şöyle. Ethereum Mining işimiz devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor bu şekilde. Bakın arkadaşlar, kuracağım sistem, arabayı satarsam kuracağım sistem böyle bir şey. Elle tutulur gözle görülür yani, yanlış yok. Doğru mu Fatih Hocam?
Evet. Şuralar da var, şuralar da var.
Fatih Hocam. Bak. Fatih Hocam burada toplamda kaç tane ekran kartı var?
Burada 67 mi 68 mi?
67-68 tane var. Bakın şöyle bir ofisimiz var. Hop, ofisteyiz şu anda bak. Arkadaşlar böyle. Bak bunlar da ekran kartlarımızın şeyleri, kutuları. Doğru mu Fatih Hocam?
Kutuların bir kısmı.
Kutuların bir kısmı sadece. Hop. Şunlardan şunlar çıkıyor.